Yıllarca personeli olarak çalıştığı belediyeye başkan oldu. Yola çıkarken üzerindeki bej rengi takım elbisesinin dışında kimsesi ve hiçbir şeyi yoktu. Ama o kararlıydı, inançlıydı. İnandığı yolda hizmet aşkı ile yürümeye başladıkça desteği çoğaldı ve gün geldi çattı. Takvim yaprakları otuz Mart iki bin on dördü gösterdi. Sandık başında heyecanlı anlar yaşandı. O, yıllarca personeli olarak çalıştığı Kumluca Belediyesi'nin artık yeni belediye başkanıydı. Haberleri çalıştığı belediyeye başkan oldu manşetleriyle tüm ulusal kanallarda ve gazetelerde günlerce yayınlandı. Türkiye onu ve onun azmini konuştu. Şimdi ise o konuşacak, o anlatacak. Gündemin on yedi Kasım Pazartesi günü canlı yayın konuğu Kumluca Belediye Başkanı İsmail Can. Gündem on yedi Kasım Pazartesi akşamı canlı yayınla saat yirmi bir sıfır sıfırda Bartın T V'de.